Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Galatasaray var. Galatasaray'ın gündeminde neler var onları sizlerle paylaşacağım. Öncelikle bir başlıkları sizlerle paylaşayım. Sonrasında da onların altını dolduralım. Galatasaray'a Zaniolo'dan bir müjde geldi. O müjde nedir ondan bahsedeceğim. İki yıldız bir Kerem Aktürkoğlu etmedi diyebiliriz. Yani tabii performans ve veri olarak söylüyoruz. Fransız basını yazdı, ya Sacha Boey dönecek ya da o oyuncu Galatasaray'a transfer olacak dedi. Jesus kararlı, Galatasaray taraftarı ve camiası bir hayli kızgın eski Fenerbahçe teknik direktörüne. Galatasaray'la Suudiler arasında iki önemli düello var. Bu düellodaki isimlerle ilgili de bilgi aktaracağım. Icardi'nin arkasına gelecek golcü belli oldu malum. Icardi kaldığı takdirde her zaman bir numara. Onun arkasında bir yedek golcü aranıyor. İşte o ismi söyleyeceğim ve on beş milyon euro gelirse Galatasaray gitmesine izin verecek. Bu oyuncunun ismini de açıklayacağız. Evet, Galatasaray videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle teşekkür ederek başlamak istiyorum. Son yirmi dört saatte hem yurt içinde hem yurt dışında basını tarayarak size bazı bilgileri topladım. Onları ulaştırma gayreti içerisine gireceğim. Evet, hemen başlayalım. Sizi fazla bekletmeyeyim. Galatasaray videolarına ilgi gösteriyorsunuz. Yorumlarınız, beğenileriniz ve abone olarak verdiğiniz katkının devamını diliyoruz diyelim ve hemen başlayalım. Ee, şöyle Berkay Yılmaz'la başlayalım. Galatasaray Berkay Yılmaz konusunda ısrarcı. Biliyorsunuz sol bek, hatta Derrick Köhn ve Berkan, Berkay Yılmaz'ı e, sol tarafı kapatmak üzere kullanmak istiyor. on dokuz yaşında Freiburg'da oynayan oyuncu bir yıllıkta sözleşmesi olduğunu söyleyelim. Şöyle devam edelim. E, transferlerden önce birkaç tane haber var. Onları sizlerle e, paylaşmak istiyorum ki bunlar önemli. E, Davinson Sanchez'le e, Serge Aurier e, takım antrenmanlarına çıktı. E, şunu söyleyelim. Yani tabii tam hazır değiller. Bakalım e, Hatay maçı için neler olacak onu göreceğiz. Bir başka önemli nokta daha var ki az önce söylemiştim. Kerem Aktürkoğlu iki önemli yıldızın e, toplamından daha iyi bir performans sergiledi.
Kim bunlar? Wilfried Zaha ile Hakim Ziyech. Wilfried Zaha on gol dört asistle on dört gole doğrudan katkı yaptı. Hakim Ziyech de dört gol üç asistle yedi gole, yani on dört artı yedi yirmi bir. Peki Kerem Aktürkoğlu ne yaptı? Kerem Aktürkoğlu on dört gol yedi asistle yirmi bir gole doğrudan katkı yaptı. Dolayısıyla hani iki yıldızdan daha fazla iş yapmış oldu. Hemen Galatasaray'a P F D K'dan ceza geldi. Hem tribün cezası kötü tezahürat nedeniyle hem de Günay Güvenç'e iki müsabakadan men cezası geldi. Hakeme hakaret ettiği gerekçesiyle. Bu arada Ayhan Akman'a da on beş gün hak mahrumiyeti cezasının geldiğini söyleyelim. Ve e, devam edelim. Okan Buruk'la ilgili devam edelim. Okan Buruk dokuz finalimiz var diyor. sekizi ligde, biri Süper Kupa'da. İşte Okan Buruk'a Brighton'dan e, teklif geldi. E, Roberto De Zerbi'nin e, gitmesi söz konusu. İki önemli takımla görüşüyor. Onun yerine Tony Bloom, yani e, takımın e, sahibi diyor ki Buruk'u sezon sonunda getirmek istiyorum. Peki Okan Buruk e, gider mi? Bence e, şu an itibariyle böyle bir planı olduğunu düşünmüyorum. Ama tabii futbolda e, bir saat bile çok şeyin değişmesine neden oluyor. Bunu özellikle söyleyelim. Ve Barış Alper'le ilgili devam edelim. Barış Alper konusunda on iki milyon eurodan on altı milyon euroya çıkarttı. Kim? Napoli Barış Alper'e teklifini. Yönetimse iki bin yirmi dördü bekleme kararı aldı. Ki Barış Alper'le ilgili şu bilgiyi de aktarmamız gerekiyor. Barış Alper Hatay maçında yüzüncü kez Galatasaray'ın resmi formasını giyecek. Bu arada menajeriyle Napoli arasında görüşmelerin gerçekleştiğini de söylememiz gerekiyor ve bu sezon kırk yedi resmi maçın kırk altısında forma giyen bir oyuncudan bahsediyoruz. Onu da hemen söyleyelim. Ee, tabii bu arada Galatasaray'da bazı oyuncularla yol ayrımına gelindiği gerçeğini de söyleyelim. Serge Aurier gibi Ndombele, Sergio Oliveira, e, Tete, e, Hakim Ziyech, Vinicius ki bunların bir kısmı kiralık. Bunlarla da bir yol ayrımı gerçekleşeceğini, yol ayrımına gelindiğini hatırlatmak isteyelim. Bu noktadan devam edeyim. Dario Osorio, Danimarkalı oyuncu, Midtjylland'ın Danimarkalı, özür dilerim, Danimarka'da Midtjylland'da oynayan Şilili oyuncuyla ilgili de e, sağ kanat oynuyor. Galatasaray'ın takibinin devam ettiği bilgisini sizlerle paylaşayım. Daha önce de söylemiştim ama e, değişik e, medya kanallarından bu haber tekrar düşüyor. on milyon euro istiyor yalnız Midtjylland. O nokta biraz sıkıntılı. O paraları Galatasaray vermez diye düşünenler derim. Şimdi dedik ki e, Zaniolo'dan bir müjde dedik. Nedir bu müjde? Şimdi yabancı basını tararken karşıma çıktı. Tabii Nicola Zaniolo'nun Zaniolo'nun geleceği ne olacak belli değil. İşte Atletico Madrid teklifi var, Roma var, Fiorentina var derken şimdi çok enteresan bir bilgiye ulaştım. Enteresan derken yani hani yabancı basında gördüğüm bir bilgiyi sizlerle paylaşayım. Calcio Mercato'nun haberi diyor ki İngiltere'den ayrılmayacak. Aston Villa'dan West Ham'a gidecek. Çünkü West Ham onun satın alma opsiyonu olan parayı vermeye razı oldu. Menajeriyle görüştü diyor. O para ne kadar? İngilizlere göre on dokuz nokta iki milyon pound. Yani o pound olunca yirmi iki buçuk milyon euroya denk geliyor. Satın almayı kullanacaklar. Yani o parayı verip almak istiyorlar. Yani West Ham'a gidecekmiş gibi görünüyor. Tabii oyuncunun da kişisel tercihi var. Peki Galatasaray ne düşünüyor? Galatasaray diyor ki teklifleri görelim. Yani ondan sonra Euro iki bin yirmi dördü bekleyebiliriz diyor. Ama yirmi iki buçuk milyon euro da ilaç gibi bir para olacaktır. Ee, onu da söyleyelim Galatasaray için. Şimdi e, Suudilerle iki mücadelesi var Galatasaray'ın. O mücadelelere geçmeden önce West, e, Victor Nelsson'la ilgili bilgiyi verelim. E, Bugün yabancı basında yer alan haberlere göre Napoli ile artık el sıkıştı diye geldi bilgisi e, ve on beş milyon euro bonservis ücreti ödemeye razı oldu. Galatasaray'da bu on beş milyon euroya e, razı, evet diyor. E, neden evet diyor onu da anlatalım hemen size, altını da dolduralım çünkü önemli. E, çünkü Galatasaray'ın elinde Davinson Sanchez bir, Abdülkerim Bardakçı iki, Emin Bayram dönecek üç, Kaan Ayhan da oraya ihtiyaç halinde takviye yapacak dördüncü oyuncu. Yani Victor Nelsson'dan gelecek on beş milyon euro Galatasaray için gerçekten de çok do- doğru ve değerli bir satış olacak diye düşünüyorum. Böyle bakılıyor. Peki dedik ki yine başlıklarımız arasında Icardi'nin bir e, ikame edecek, onun yokluğunda oynayacak oyuncu konusunda Vinicius geldi. Evet, yani bir Mitroğlu golü diye e, gündeme geldi ama istenen düzeyde performans sergileyemedi. Bu noktada da Galatasaray e, Türk futbolunu tanıyan, Türkiye'de önemli işler yapan Aaron Boupendza'ya yöneldi. E, Carlos Vinicius'un yerine e, Icardi'nin arkasında bekleyecek oyuncu gibi düşünüyor Galatasaray. El Arabi'ye gitmişti altı buçuk milyon euro. İşte oradan El Sabah'a gitti. Oradan M L S'te Cincinnati'ye altı buçuk milyon euroya gitti. yirmi altı maçta sekiz gol attı. Oyuncu Türkiye'ye gelmeye, Galatasaray'a gelmeye sıcak bakıyor. Bunu da söyleyelim ve bu manada da Galatasaray'ın elinin güçlü olduğunu da vurgulayalım. Şimdi şöyle başlıklarımıza bir kez daha bakalım. Zaniolo'yu sizlere anlattım.
E, iki yıldız bir Kerem e, performansı sergilemedi dedik ve e, Fransız basını yazdı. Ya Sacha Boey dönecek ya o yıldız transfer olacak denilen haberi şimdi sizlerle paylaşayım. Kim o yıldız? Foot Mercato'nun haberi Fransız basınında. E, bu isim Marvin Senaya. yirmi üç yaşındaki oyuncu Strasbourg'da oynuyor, sağ bek oynuyor. Niye Sacha Boey? Sacha Boey'in dönme ihtimalinden bahsediliyor. Onun için o haberde de var bu bilgi, dönme ihtimali. Ha dönerse Galatasaraylılar mutlu olur Sacha Boey için ama e, oyuncuyu tanıtırken de şöyle bir bilgi eklemişler. Patrick Vieira'nın e, kadrosundaki en önemli figürlerden biri diyorlar oyuncu için. yüzde doksan sekiz ikili mücadele kazanıyor, yüzde doksan yedi müdahale yapıyor diyorlar. İstatistikleri gerçekten mükemmel ve kış döneminde de dönem dönem yaz döneminde de ismi gündeme gelmişti diye de ekliyorlar ve Sacha Boey gelmezse Galatasaray mutlaka bu oyuncuyu alacak, e, Senaya'yı alacak diyor. yirmi dokuz maç, bir gol, bir asisti var ve önemli bir noktası daha var. Henüz milli takımı da seçmemiş. Fransa, Togo, Gana arasında kalmış durumda. Onu da söyleyelim, hatırlatalım. Ve Fransa'nın, Fransız basınının haberini de sizlerle paylaştım. Şimdi gelelim Ee, önemli bir noktaya. Ee, onu da e, sizlerle paylaşırsak daha net olacak. Ee, Jorge Jesus. Jorge Jesus diyor ki bana Icardi'yi alın diyor ve bu da Galatasaraylıları bir hayli kızdırdı. Onu da söyleyelim. Hatta şöyle söyleyelim. E, Nile üç yüz altmış ve Hihi iki siteleri bunu e, yazmış. Hani Milan var, Napoli var, Fiorentina var e, ama e, Icardi için asıl bastıran El Hilal yani Jorge Jesus diyorlar. Ee, ki Icardi de çok önemli bir rekora doğru koşuyor. Ee, kariyerinde otuz dört gole katkı rekoru varken şimdi otuz üç gole katkı yaptı. İki tane daha e, gole katkı yaparsa ki mutlaka yapacaktır, kariyer rekorunu oluşturacak. E, bu manada e, Suudilerle bir düello başlayacak. Ama ikinci isim, düellodaki ikinci isim Rafa Silva. Galatasaray vazgeçmiyor. Okan Buruk e, yönetime Erden Timur'a dedi ki bana onu alın, önceliğim odur dedi. İşte o isim e, Rafa Silva e, sözleşme uzatmamıştı biliyorsunuz. on sekiz gol on dört asist, müthiş bir performans. E, Okan Buruk'un da doğruladığı isimdi. Sezon sonunda sözleşmesi bitiyor. Peki Galatasaray'ın ona sunduğu koz nedir? Öncelikle Şampiyonlar Ligi kozu sunuyor. Bunu da söyleyelim. Evet, Galatasaray'ın gündemini hızlıca size paylaşmaya çalıştım. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.